Her zaman.
Pekado'ya git o zaman.
Arkadaşım ben Power Grid'e gidip malzememi toplayıp sonra P K D'ye baskına giden bir insanım. Hop çat küt. Özlemişim be. Ulan bir de şey weekend'i oynayabilsek.
Karlı yer neresiydi?
Weekend'i. Bir de oraya girebilsem var ya. O da bakma buraya mod geldi diye girip oynayabiliyoruz. Yoksa oynayamayız. Önce bunu al, sonra ona, sonra al. Oğlum bir silah al önce inşallah. Ha, ver D P. O ne? Pompalıyla başladık işin içine. Bu ne? K doksan sekiz. En sevdiğim. Hocam seni bir assam. Allah seni bir git bir sal beni. Biri geliyor. Bu nerede geliyor? Gel lan buraya.
Sola
Buraya mı girdi o?
Sola gittiydi.
Yok be buraya girdi. Bak.
Ben niye öyle gördüm?
Kıyafetini verdim ama almayacağım. Dur. Bir dakika.
Orada işte.
Gördüm. Kaç kere dönüyorsun oğlum sen? Ver lan. Hocam seni bir atayım. Ama M yedi yüz altmış iki de yakıyor ha. Buradan da görünmüyor lan. V P görevleri yapın. Bu silahları siz alın arkadaşlar. Hocam hop.
Atladı gitti.
Mükemmel bir atlayış.
Bu sefer bunu deneyeceğim. Bu sefer bunu deneyeceğim. Şimdi önce eve oradan hangarlara. Aba al. Yok lan.
Sen de hangisini yiyorsun onu söyle.
Beril. Beril oynayacağım Beril. Bu el Beril oynayacağım. Hadi bakalım. Biraz değişik oynuyorum. Ha adam mıydı o? Ha yok. Adam sandım biraz.
Kulübede bekçilik yapsaydın.
Ee, ne aldın lan yine bir şey aldın. Allah Allah o ne?
İşaret bir şeysin.
Anam. Derere, derere,
Delidir, yakalayın!
dere.
Boşlukta atsana.
Nereye gidiyoruz biz? Şeye mi gidiyoruz?
Bu da atsan buraya takılır mı acaba?
Oğlum takılma ihtimali var. Aa engelden geç. Oyunu var, şeyim vardı, görevim vardı. Bir dakika abi. Uzağım değil mi? Huu. Hocam hemen şuraya saklanıyorsun. Süper yardım geliyor. Adamlar geliyor. Adamları tarıyorum, alıyorum hepsini.
Tabii efendim.
Bu neymiş? M K on iki aldık oğlum. Kaç tane M K on iki aldık? Yok hocam. Ne yapıyorsun be? Dikkatimi dağıtma benim. <laughs> Yanımda horon tepiyor ya.
Horon etmiyor mu? <laughs> Korece şarkıda oynuyor.
Ya neyse işte.
Sen horon dedi.
Korece şarkı. Oğlum ben nereye attım? Sen nereye düştün? Gerizekalı. Adamın önüne gittin. Bak al. Ben. Çık şuradan. Benim o. A V M. A V M.
<laughs> A M R.
A V M.
P doksan. Allah ama bu var ya. Ee, yok abi.
Sen karar verirken adam gelecek vuracak.
M K alacağım. P doksan çok güzel silah da. iki yüz mermisi var.
E, aa.
Al ya. Oğlum al da.
Otomatik bir şey dedi.
Hocam ya P U B G'nin en güzel silahlarından biri o ya. Bir dakika ne kullanıyorum ben? Tamam yüz doksan tane yeter. Allah! Hadi biraz adam vurak. Dragon'u burada getirsenize ya.
Telefonun şarjı çok az.
P U B G Mobile Dragon'u burada getirsene.
yirmi.
P U B G'nin çok güzel silahı bu ya.
Koş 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 koş.
Nereye koşayım ben?
<laughs> Sağda birisi var.
Hakikaten nereye gideyim ben ya? Ama ya. Bir de gayipte sağ adam mı görüyorsun? Nerede var?
Ne bileyim, dallar adam gibi görünüyor.
Dallara geldik. Geçen bana dürbün aldırmadın ama bu sefer dürbün drop'tan geldi. Kaçım benim, kaçım benim, drop'um benim. Ben nereye gidiyorum?
Şunun üstünden kayılıyorum.
Onun üstüne motorla gidiliyor.
<laughs>
Motorla atlıyorsun.
Niye yürüyerek gidilmiyor? Koşarak gidilmiyor. <laughs>
Ananın, ay, gittik. Allah'ım nasıl bir
Motor sesine gerek yok değil. Koşarak gidiyorsun.
koştum işte. O ana drop'u oraya. O zaman nedir? Alanı buraya verecek. Oraya vermezler. Araba mı? Ha.
<laughs> Bu buggy.
Motor orada.
Buggy var orada sanki.
Nerede be?
Şurada değil. Nereye gidiyorsun? Bu yandaydı. Ha şuradaki ne?
Motor mu?
Motormuş.
Drop'un birini de buraya attım. Bak birini buraya atmış, birini buraya atmış. Alanı ortaya buraya mı vereceğim? Olmadı şu silahı bir kullanayım be mübarek.
Sen ne kalabalık yere git.
Nerede bilmiyorum ki kalabalık yer. Hepsi şeyde yukarıda mı? Ne yaptı? Yukarısı kapanmadı mı? Gemi geliyor. Gemi ya lelel ya lelel buraya. O ne lan bir şey açtı. Ha, aa dur.
Neden ortada dikiliyor?
Geliyor. Dur adam geliyor. Dur lan.
Oraya mı?
Ya adamı göremiyorum. Adamı göremiyorum arkadaş. Görüyor musun? Bak sekme yok. Tırıt tarıyorsun.
Alan verdi.
Ne verdi?
Alan.
Oğlum bak ben, ben bu oyunu çözdüm ya. Ben bu oyunu çözdüm ya. Minasıma gideyim ben. Gel kanka. Allah ben bu oyunu çözdüm ya. Hadi gidelim.
Bu gemiye nasıl biniliyor?
Oraya gidiyorsun işte şuradan hop yukarı çıkıyor.
He.
Hadi abi gidelim. Oyun takıldı. Yavaş. Yavaş koçum. Ben nereye gidiyorum ya?
Bilmem. Gemiye doğru gidiyor. Araba gidiyor, araba gidiyor, araba.
O o o o o. Oraya gidecek.
Ha, gemiye gidiyor.
Büyük ihtimalle gemiye mi gidecek? Aynen.
Doğru.
Vurabilir miyim? Yukarı çıkarken acaba görür müyüm?
Görünüyor mu?
He?
Görünüyor mu?
Bilmiyorum, bakacağım. Göreceğini pek sanmıyorum ama.
Sen şimdi böyle açıkta duruyorsun ya, sonra seni gelip görecekler.
Ya öldürsün de bir şey olmaz. Lan motoru kaybettim. Ya da binmedi.
Hayır.
Ulan şu mobileti kullanmasını bir türlü öğrenemedin, hayvan oğlu!
Nerede bu adamlar? Adam geliyor, adam geliyor, sağdan koşuyor.
O zaman ölsün.
Yok. Ölemedi ki, ölemedi. Öldü ki.
O zaman ölsün. Geliyorsa ölür. Derere, derere, derere. Oğlum dur, orada adam var. Sen adam ses veriyorsun sonra da hay seni kırmızı alan ben.
Ha?
Bip. Bıkmadın beni takip etmekten ya. Vallahi billahi.
Belki tam ortasına gidiyorsundur şu an, baktın mı? Eve mi?
Eve gideceğim.
Evde adam var.
Eve gireceğim.
Adam vardır belki.
P doksanım var. Hiç sıkıntı yok. Hiç. Ah be oğlum Fatih be. Aman dur seni be. Oğlum ne girerdik buralara be. Atla oğlum. Alan geldi. Ay senin ben. İn hocam. Biraz arkayı kontrol et. Biraz burayı kontrol et.
on yedi.
Gel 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 yanaş. Gel yanaş.
Gel gel savaşalım.
Çık aradan.
Alan gir. Alan verdi. Bir adım gidersen alan.
Al. Ah alandayım gülüm.
<laughs>
Buraya biri kafa atar diye bekliyorum. Ama burası alan dışıymış. Ulan nasıl şu alan, şurası alanda burası alan dışı. Kay oğlum o zaman şuraya. Kay bakayım şuraya.
Alttaki kayaya git.
Bir alttaki kayaya git.
Onu dememiş.
Adam geliyor.
O da orada birini
Nasıl vuramıyorum lan? Nasıl vuramıyorsun?
vurdun ki vurdun.
Şu alttaki kayaya git.
Ondan bahsediyorum.
Abi M K çok iyi de. Sesi çok fazla ya. Drop geldi, drop attı. Aa, buraya atmış.
Solda.
altı kaldı. yedi kilimiz var. Gülüş burada. sekiz x'im var. Daha nasıl? Değil mi?
Hı hı.
Değil mi?
Aynen.
Bir şey için.
Sana şu aşağıda bak araba var ha. Yine orada. Bozuk araba.
Bozuk araba.
Tamire götürelim.
Tamirciye ben götürürüm. Çok para istedi diyorsun ya.
<laughs>
Ben de kafayı yiyorum ha. Burada var araba. Alayım mı tekerleklerini? Yok istemem.
Göstere göstere göstere. Biri sanki gitti oradan.
Aha, aha. Gidiyor. Ama drop'u göremem ki. Drop'a gidecek.
Hmm.
Hocam drop'u al bana doğru gel.
Belki orada birileri vardır. Onlar da onu öldürsünler.
Dur dur.
Sen de biraz
Şimdi drop'u... Aa ben gitmem gerekecek. Eğer bana verirse alan çok güzel. Ver alanı bana. Helal için adamsın. Kafamı karıştırma. Aha.
gidiyor gidiyor.
Dur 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 dur. Dur dur. O nereye gidiyor?
Orada bak. Orada birilerini öldürecek, tamam mı? Orada araba var.
Dur. Yedi bir tane. Ayaktan yiyecek. Ayaktan yedi. Bir daha yedi. Bir daha vurursam.
Ya.
Ne ya ya dur. Hatta ona ben.
Ha, solda da sanki adam vardı, geçti.
Bak ha.
Aa, bırak o onu.
Aa öldürdü. Dur nereye gitti?
Orada adam vardı, o da ona gitti.
Dur o.
Bak nerede?
Dur Güler.
Aha.
Aa geliyor. Ya. Öp de.
Ağzını senin be.
Gidiyor geliyor gidiyor geliyor.
Kaç var? Dört. Bak şimdi çok arkama şey yaptım ama.
Bence bir adım kayaya gitmen gerek.
Buraya mı? Hadi gideyim. Ben güzel hatırına gideyim. Ha geldim. Yalnız solundan o manyak gelecek. Ha geliyor.
Alanda.
Dur dur dur. Sen bir git oğlum ortada.
Be. Üç.
Aha dur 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 dur. Hocam. Hocam kafadan vurdum. Bak kafanda işaret çıktı. Beni sinir etme. Üç kaldı. Biri orada öldü. Biri orada öldü. Aa buraya geçti.
Buraya geç.
Ben de geçerim.
Öp. Dokuz anlamaya gidelim.
Abi P doksan adamsın.
Hadi kaldın.
Ne oluyor lan? Çok.
İkiye iki. Bire bir kaldın. İkiye iki.
Bir dakika burası çok kötü. Burası güzel. Heh. Bunu bir tıkla. Güzel hocam. dokuz kill. Yine mi on kill yapacağız ya gülüş?
Güzel o.
Allah'ım sabitledik on kill ha. Ve abi şu kadar şeyde enerji içeceğim yok ha. Ben şimdi şu aşağıya geçsem aşağıda kalırım. Burası alan değil mi? Alan. Güzel. Yani şu evde yatıp
Sen çok açıkta gel beni vur diyorsun. Kenara git.
açıkta gelsin beni vursun işte.
Yani tek de atarsa görürsün.
Göreyim. Hocam hadi Miramar'da bir galibiyet daha. üç Miramar üç galibiyet mi oluyor?
Öyle oluyor.
Bana bak, alana ölme sakın ha. Bana gel ben öldüreceğim.
Kimsin oğlum sen?
Manyak mısın hocam sen neredesin?
Oyun bug'a girdi. Yani ağaçların arkasında bir tanesi de olabilir. Sana gitmemiştim. O olabilir. Oha vay.
Ya orada yatarak ne yapıyorsun hocam? Al.
Ne oldu şimdi? Ne oldu sana? Ne oldu?
on kill çak.
<laughs>
on kill arkadaşlar. Hadi bakalım.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Eğer videomu beğendiyseniz kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.